Sanayi tesislerinde yangın söndürme sistemlerinin hayati rolünü keşfetmek için birlikte bu kısa videoyu izleyelim. Yangın söndürme sistemleri, sanayi tesislerinde oluşabilecek yangınların kontrol altına alınmasını ve can kaybının önlenmesini sağlar. Modern yangın söndürme teknolojileri yangınları hızlı bir şekilde tespit eder ve söndürme işlemini otomatik olarak başlatır. Bu sistemlerin düzenli olarak bakımı yapılmalı ve çalışanların kullanım konusunda eğitim alması sağlanmalıdır. Yasal düzenlemelere uygun yangın söndürme sistemleri, işletmenizin güvenliğini ve hukuki sorumluluklarını güvence altına alır. Gerçek bir olayda, yangın söndürme sistemleri sayesinde büyük bir fabrika yangını kısa sürede kontrol altına alındı. Sanayi tesislerinde yangın söndürme sistemlerine yatırım yapmak, olası felaketlerin önüne geçmek için vazgeçilmezdir. Yangın söndürme sistemlerine yapılan yatırımlar, can ve mal kaybını minimize ederek işletmenizin uzun vadeli başarısını garantiler. Yangın riski yüksek olan alanlarda yangın söndürme sistemlerinin yanı sıra yangın algılama ve alarm sistemleri de kritik önem taşır. Sanayi tesislerinde yangın söndürme sistemlerinin hayati rolünü anlattığımız bu videoda gördüğünüz gibi bu sistemler can ve mal kaybını önlemek için kritik öneme sahiptir. Güvenli bir çalışma ortamı sağlamak için yangın söndürme sistemlerinizi düzenli olarak kontrol etmeyi unutmayın.